Sevgili izleyiciler, gayrimenkul sektörünün lideri Ağaoğlu geçtiğimiz günlerde Erbil'deki konut fuarına katıldı. Şimdi sizleri Erbil'deki bu fuara götürüyoruz.
Vizyon programı, Erbil Uluslararası Konut Fuarı'ndaki gezintisinde Türkiye'de yaptığı inşaat çalışmalarıyla adından söz ettiren ve başarılı projelere imza atan Ağaoğlu Şirketler Grubu'na ait standı ziyaret ediyor. Yapımcı ve sunucumuz Gülbahar Merdivan, sayısız konut projesine imza atan Ağaoğlu Şirketler Grubu'nun satış müdürü Serhat Çeşmeci ile bir sohbete başlıyor.
Şimdiki konuğumuz Ağaoğlu Şirketler Grubu'nun satış müdürü olan Serhat Çeşmeci Beyefendi. Bütün projelerinin satışından kendisi sorumlu ve ilk kez Erbil'de bir fuara katılıyorlar. Bakalım fuarla ilgili neler düşünüyorlar, nasıl geri dönüşüm almışlar, hangi projeleri tanıtmışlar. Şimdi kendisinden biraz bilgi almak istiyoruz. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz hem bizim programımıza hem Erbil'e.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Çok mutluyuz burada olmaktan, bulunmaktan.
İlk defa katılıyorsunuz galiba, değil mi benim bile bildiğim kadarıyla?
Erbil Fuarı'na evet zaten ilk defa düzenleniyor. Biz de bu bölgeye olarak ilk katılımımız. Bir yıl içerisinde önemli olan, dünyada önemli olan gayrimenkul fuarlarına katıldık. Buradan da çok teklif aldık. Gelin gelin diye. İlk başta acaba mı demiştik ama araştırmasını yaptık. Gerçekten çok yoğun bir potansiyel olduğunu izlenim edindik ve katılma kararı aldık. Geldik. Gelmemizle katılım kararında ne kadar doğru bir karar verdiğimizi daha da net görmüş olduk. Çünkü çok yoğun bir potansiyel var, çok ilgi var, çok alaka var. Özellikle Türk bölgesindeki projelere, Türkiye, Türklere çok seviliyor. Türk projeler çok beğeniliyor. Bizim de yapmış olduğumuz projeler dünya çapında projeler olduğu için çok yoğun bir ilgi var. Biz memnunuz bu durumdan.
Türkiye'de yaptıkları inşaat projelerinin yanı sıra yurt dışında da çalışmalar olup olmayacağını soruyoruz Ağaoğlu Şirketler Grubu Satış Müdürü Serhat Çeşmeci'ye.
Şimdi Serhat Bey, biz yaklaşık 5 aydır bu bölgedeyiz. Buradan programlar yapıyoruz ve gerçekten bölge halkının Türkiye'yi ne kadar sevdiğini ve Türkiye'den bir ev almaya ne kadar çok meraklı olduklarını görünce şaşırdık doğrusu. Ve hani programlarımız devam etti burada. Ağaoğlu'nun da buraya geleceğini duyunca hemen ilk aklımıza şu geldi. Acaba Ağaoğlu Erbil'e de yatırım mı yapacak? Burada konut mu yapacak diye düşündük. Hemen biz isterseniz bu soruyu size soralım. En yetkili isim sizsiniz şu anda.
Şimdi tabii geçtiğimiz yıl çıkan mütekabiliyet yasasından sonra yabancı açılımı çok genişledi ve çok büyük potansiyeller çıkmaya başladı. Biz de o günden itibaren tamamen yabancı piyasaya yatırımlar yapmaya başladık. Reklamlar, çalışmalar, fuar katılımları gibi. Fakat bizim tamamıyla yoğunlaştığımız şey Türkiye'deki projeleri, İstanbul'daki projeleri yapıp oralarda pazarlama, bir iletişim köprüsü kurma şeklindeydi. Yurt dışına çok açılma gibi bir planımız yok şu aşamada. Bir Londra projemiz var. Türkiye'de zaten çok işimiz var, çok projemiz var, çok yoğun bir çalışma tempomuz var. Geceli gündüzlü çalışıyoruz. O anlamda daha çok yurt dışında yatırım değil, yurt dışındaki yatırımların yurt dışındaki tanıtımı, pazarlaması, kontaklaşması şeklinde. Doğru. Açıkçasını söylemek gerekirse yurt içinde o kadar çok işimiz var ki geceli gündüzlü çalışıyoruz. Günde yaklaşık 20 saate yakın çalışmalarımız söz konusu. O nedenle yurt dışında şu an için ayıracak çok zamanımız yok. Ancak yurt içinde yapmış olduğumuz çalışmaları, projeleri yurt dışında tanıtım amaçlı, pazarlama amaçlı ve Türkiye ile yabancı kültürlerle bir köprü kurma amaçlı bu tip yerlere, faaliyetlere katılımlarımız meşhur.
Orta Doğu ülkelerinden yoğun ilgi gördüklerini belirten Ağaoğlu Şirketler Grubu Satış Müdürü Serhat Çeşmeci, Maslak 1453 projesiyle ilgili de bilgiler veriyor.
Şimdi biraz önce sizin de söylediğiniz gibi siz bazı Orta Doğu ülkelerine özellikle projelerini tanıtmak için gidiyorsunuz. Sanıyorum geçtiğimiz günlerde ya da aylarda Dubai'de bir lansmana katılmıştınız. Benim duyduğum bir şey var, bilmiyorum doğru mu? Dubai'de bir iş adamı gelip sizin yaptığınız iki tane kulenin ikisini birden almış. Çok beğendiği için. Doğru mudur efendim bu?
Doğrudur. Biz Maslak 1453 projesini satışa çıktık Türk piyasasına. Yaklaşık bir hafta kadar sonra Dubai'de Cityscape fuarına katıldık. Ekim ayında 2012'de. Ve çok yoğun bir ilgiyle karşılaştık. Lansmanımızı orada yaptık. Birkaç aktivite, konser, organizasyon şeklinde çok yoğun bir ilgi gördük. Daha sonra da yine tabii katılımlarımız devam etti fuarlara. Fransa MIPIM, Cannes'daki uygulanan MIPIM fuarı gibi. Geçtiğimiz ay Katar fuarı yine Cityscape ve sonrası burası. Fakat o kadar bir yoğun ilgiyle karşılaştık ki çok yoğun bir potansiyel var. Türkiye'ye çok büyük bir yatırım yapmak isteyen bir kitle var. <clears throat> Özellikle Körfez ülkelerinden. Tabii büyük çapla Suudi, Kuveyt, Katar gibi ülkelerden yoğun bir talep var. O anda başladı bizim yoğun bir satış görüşmelerimiz. Çok kısa bir süreç içerisinde çok yoğun satış oranlarına ulaştık. Çok yüksek cirolara ulaştık.
Hedeflerimizi çok rahat yakaladık ve bu çıtaları hep her geçen gün üstüne kata kata geçtik. Evet doğrudur. Maslak 1453 projesi gerçekten dünya çapında bir proje. Avrupa'nın en büyük projelerinden bir tanesi, hatta dünyanın sayılı projelerinden bir tanesi. Yaklaşık 5322 bağımsız bölüm olacak ve bunun içerisinde tek bir cadde konseptiyle tek bir fazla yapılan şu anda tek projedir.
Maslak 1453 projesinin durdurulduğu haberlerinin asılsız olduğunu ve vaat edilen tarihlerde projenin tamamlanacağını da ekliyor satış müdürü Serhat Çeşmeci.
Geçtiğimiz aylarda Türk medyasına Maslak'taki 1453 projenizle ilgili bir takım haberler yansımıştı. Projenin durdurulduğuna dair. Acaba son durum nedir? Projenin gelişimini takip edememiş olanlar vardır. Bir anlatır mısınız lütfen?
Projemizde herhangi bir sıkıntı, herhangi bir problem yok. Zaten yapmış olduğumuz proje Başbakanlığa bağlı Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ ile birlikte yapmış olduğumuz bir proje. Yani devlet güvenceli, devlet garantili bir proje. Hasılat paylaşım modelini uyguluyoruz ve bir takım da evet söylentiler yapıldı ama bunların tamamı asparagas haberdir. Proje şu anda tam gaz devam ediyor. Herhangi bir mühürlenme, kilitlenme, herhangi bir kapanış söz konusu değil. Zaten şu anda web sitemize girdiğinizde hem ağaoğlu.com.tr'ye hem maslak1453.com sitemize girdiğinizde canlı kameralarla inşaatın ne kadar yoğun bir hızla çalıştığını çok rahat gözlemleyebiliyorsunuz. Bu bölgedeki imar planına yapılmış olan bir karşı atışmaydı. O da 2010 plan notlarına göre yapılmış bir atışmaydı. 2011 plan notları düzenlendi. Yeni bir plan notuna göre biz çalışmamızı yaptık ve şu anda hiçbir sıkıntı yok. Tam gaz devam ediyoruz. Hatta karşı bir dava açılması istendiği takdirde hakim, davaya bakan hakim tamamıyla bu davayı reddetti. Yani şu anda hiçbir problem olmaksızın proje tam gaz devam ediyor. Vaat ettiğimiz tarihte çok dünyanın sayılı projelerinden bir tanesi olan Maslak 1453 bitmiş olacak. Bir cadde konsepti. Evet, biraz önceki sorduğunuz soruya cevap vereyim. Suudi bir iş adamı, bir yatırımcı iki tane kule satın aldı. Türkiye'de bugüne kadar yapılmış en büyük kitlesel satıştır. Hem ciro bazlı hem adetsel bazlı. İki kulede toplamda 481 daire var ve yaklaşık 200 milyon dolar nakit bir bedelle satışını gerçekleştirdik. Fakat bunlar bitmiş olan taraflar. Şu anda 5 tane kulenin görüşmesini yapıyoruz. Birkaç tanesi bitmek üzere. Son pazarlıklar, son düzenlemeler, ödeme planı gibi şeyler üzerinde netleştirmek üzerindeyiz. Şu anda 7 tane kulemiz var. Direkt yabancı yatırımcıya sunduğumuz, satışını gerçekleştireceğimiz.
Bunlar da bitmek üzere galiba.
Onlar da görüşmelerimiz sürüyor. Çok az bir kısım kaldı. Bireysel olarak yaptığımız satışlarda da yaklaşık 300 kadar dairemiz kaldı. Son fırsatlar artık diyoruz. Hemen hemen başlangıç fiyatı ile bitiş fiyatı arasında en az 2 kat gibi bir fiyat farkı gerçekleşecek. Bunu gün geçtikçe zaten yerli yatırımcı da yabancı yatırımcı da görüyor. Türkiye'deki emlak piyasası, özellikle bizim bulunduğumuz bölgedeki raiç rakamlar Metrekare fiyatları Avrupa'ya göre, dünyaya göre çok uygun rakamlar olduğu için özellikle Körfez ülkelerinden çok yoğun talep bu nedenle gelişiyor, artarak devam ediyor.
Ağaoğlu Şirketler Grubu'nun projelerine Orta Doğu ülkelerinin yoğun ilgisini bakın neye bağlıyor Ağaoğlu Şirketler Grubu Satış Müdürü Serhat Çeşmeci.
Şimdi efendim Körfez ülkelerinin, Orta Doğu ülkelerinin daha doğrusu Türkiye'ye olan ilgisi malum. Acaba daha çok yatırım amaçlı mı almak istiyorlar yoksa Türkiye'yi sevdikleri için hani gelip yaz aylarında tatil yapalım, geldiğimiz zaman da Ağaoğlu gibi bir büyük markanın altında oturalım mı diyorlar?
Şimdi tabii ki çoğunlukla bir ikinci ev şeklinde, second home kullanımı şeklinde düşünüyorlar. Türkiye'yi çok seviyorlar. Yılda en az benim bildiğim bir aile 4 kere 5 kere Türkiye'yi ziyaret ediyor. İstanbul'da uzun süreli konaklıyor. Bu nedenle Türkiye'yi de sevdikleri için, cazip fiyatlar olduğu için, güvenilir bir firmadan bir yer almak istedikleri için alım yapıyorlar. Geldiklerinde kullanmak amaçlı. Tabii ki fazla yaptıkları alımlarda da bunların bir kısmını da kiraya vermek amaçlı veya proje başı olduğu için proje tesliminde satış amaçlı alımlar da söz konusu ama çok büyük bir çoğunluk oturum amaçlı diyebilirim.
Peki efendim sizden daireyi aldı yabancılar ya da yurt dışında yaşayanlar. Kullanmadıkları dönemlerde kendileri mi kiraya verebiliyorlar yoksa böyle bir sistem olacak mı? Hani ben yılın şu aylarında kullanacağım, diğer aylarında kiraya verebilirsiniz dediklerinde o sistem kiraya verebiliyor mu?
Açıkçası söylemek gerekirse biz Ağaoğlu Şirketler Grubu olarak gerçekten çok yoğun çalışan bir firmayız. Ve bu tür ikinci el kiralama, satış gibi işlemleri iş yoğunluğumuzdan dolayı dekorasyon hizmetleri de keza almak üzere çok yardımcı olamıyoruz. Fakat yönlendirdiğimiz, bizimle çalışan, ikinci el çalışmalarında, satışlarda, kiralamalarda çalışan firmalar var. Biz hem yabancı yatırımcılarımızı hem Türk yatırımcılarımızı o taraflara yönlendiriyoruz veya kendileri istedikleri gibi yapabilirler şeklinde bilgi veriyoruz. Web sitelerini kullanarak da aynı şekilde yoğun bir kitleye ulaşabiliyorlar. Ama çok büyük bir çoğunluğu açıkçası söylemek gerekirse burası benim evim, Türkiye'deki yatırımlarım, ben burayı kiraya vermeyeceğim, sadece geldiğimde kendim kalacağım. Zaten kıyamıyorlar ve biliyorsunuz zaten kalabalık bir aile grubuna mensuplar.
Kıyamıyorlar galiba, değil mi?
O nedenle mutlaka yıl içinde devamlı döngü devam ediyor. Git geller, kendileri, çocukları, akrabaları. O yüzden çok kiraya verecekler diye düşünmüyorum.
Ağaoğlu Şirketler Grubu olarak Orta Doğu ülkelerinden 1400 tane yabancı satışı gerçekleştirdiklerini söyleyen Satış Müdürü Serhat Çeşmeci, bunların geri dönüşümlerinin de çok olumlu olacağını ekliyor.
Peki az önce anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla Ağaoğlu Şirketler Grubu gözünü birazcık artık, daha doğrusu yönünü birazcık Orta Doğu ülkelerine doğru yöneltmiş durumda. Acaba bunun sebebi nedir?
Biz bu açılımı yaklaşık 2 yıl kadar önce yaptık. Türkiye'de ilk defa bir yabancı satış departmanı kurduk. Özellikle yabancı menşeli satış danışmanları bünyemize dahil ettik. Bu piyasayı biraz öngörmek, ileriyi görmek ve yabancı yatırımcıyla iletişimi direkt kurmak amaçlı bir çalışmaydı. Çok da iyi yatırımlar yaptık, iyi tohumlar ektik ve bunun şu anda güzelliğini yaşıyoruz. Bir yabancı departmanı, 10 kişiye yakın bir kadromuz var bu anlamda. Her ülkeden bir çalışma arkadaşımız var. İletişimleri çok çok iyi. Özellikle Körfez ülkeleriyle çok iyi bağlantılar içerisindeler. Biliyorsunuz iyi bir lansmanla, iyi bir tanıtımla bir kişiyi memnun ettiğinizde en az arkasından 5-10 kişi çok rahat gelebiliyor. Arkadaşlarımızın da örnek çabalarıyla bunu bu şekilde getirmeye çalışıyoruz. Niye böyle bir açılım yaptık? Evet, tabii ki bir yerli piyasa var ama özellikle mütekabiliyetten sonra Türkiye'ye döviz girdisi sağlamak, nitelikli projeler yapmak ki Ağaoğlu bu konuda çok üst seviyelere çıkmış durumda. Ki Türk inşaat sektörü de dünyada sayılı inşaat ülkelerinden bir tanesi. Yaptığımız güzel ürünleri niye yurt dışına çıkarmayalım, niye tanıtmayalım, niye lansmanını yapmayalım, neden satışları yapmayalım? Biliyorsunuz Türkiye'de birçok girdi çıktı, cari açık veya farklı şeyler var. Bunları tamamen döviz girdisi olarak sadece bakın ev satmakla olmuyor. Tabii ki ev sattığınızda belli bedeller geliyor ama o insanları burada da yaşatabiliyorsunuz. Bundan bütün sektörler ekmek yiyor. Çünkü restorancısı, fırıncısı, manavı, marketçisi, taksicisi, herkes bu sektörden ekmek yiyecek. Çok yoğun bir para harcama içerisindeler ve biliyorsunuz herkeste çok yüklü paralar var. Yatırım yapanların çok büyük bir çoğunluğu çok yüklü derecede alabiliyorlar ama ilk önce tabii ki daha küçük kapsamlı düşünüp eğer güvendikleri bir şey olduğunu hissettikleri anda çok yoğun olarak da devam ediyorlar. Biz sadece proje başladığında tek bir gruba 73 tane daire verdik. Proje başlamadan önce, daha lansmanı yapmadan önce.
İnanılır gibi değil.
Yani şu anda biz yaklaşık bir yıl içerisinde söyleyebilirim, 1400 tane Körfez ülkesinden yabancıya satışımız gerçekleşmiştir. Yaklaşık 635 milyon dolar nakit girdisini almış durumdayız. Hedefimiz bunu en yakın zamanda 1 milyar dolara çıkarmak. 2014'teki hedef 2 milyar dolara çıkarmak. Ve gördükçe insanlar geliyor, tanıdıkça insanlar geliyor. Çoğunlukla tabii biraz önce sizin bahsettiğiniz gibi İstanbul'da birçok yatırımlarda da bulunmuşlar ama farklı bölgelerde bulunmuşlar. Biliyorsunuz her sektörde olduğu gibi bazı olumsuz şeyler de yaşanmış olabiliyor ki yaşamışlar. Özellikle devlet güvenceli, yani güvenilir bir firma, yatırdıkları paranın nereye gittiğini bilmeleri istiyorlar ve gerçekten biz onları aslında hakir görmüşüz birçok kişi tarafından. Çok akıllı insanlar, çok mütevazı insanlar.
Belki o ülkenin kesinlikle çok zengin bir kısmıdır ama geliyor bakıyorsunuz gerçekten çok mütevazi.
Kesinlikle efendim.
Bu iletişimi gördükçe sonuçta Müslümanlık kardeşiz. İstanbul'un tarihi cazibesi, Türkiye'nin tarihi cazibesi, bir kapalı çarşıya gitmeleri, eski İstanbul'u sarayları gezmeleri, bir boğaz hattındaki bir otelde yaşamaları, o konaklama geçirmeleri, bir şehir turu yapmaları, bir geleneksel lokantalarımıza, restoranlarımıza gitmeleri onlar için çok önemli değerler. Gerçekten çok değer veriyorlar bunlara.
Cazip.
Biz de onları her şekilde kabul ediyoruz, karşılıyoruz, ağırlıyoruz. Ve İnşallah her zaman daha iyisini yapmayı hedefliyoruz. Her zaman bekliyoruz kendilerini.